Doğa, çok güzel olmuşsun.
Her şey çok güzeldi değil mi?
Önemli olan şu an konuşabiliyor olmamız bence. Çok. Hayır Doğa. Saçmalama. Senden de beni anlamanı istiyorum. Kıyamam ben sana.
Ne yapıyorsun? Çık dışarı.
Doğa yeni tanışıyormuş gibi mi yapacağız?
Hayır Fatih. Hiç tanışmamış gibi yapacağız. Benim bu hayattaki en büyük dileğim bu.
Tamam. Ee, bak, bebek odası çok küçük. Cemre ile sen orada kalamazsınız, rahat edemezsiniz. Cemre'yi de alalım. Beraber burada kalın. Ben hani oturma odasında falan yatarım. Dert değil ama orada rahat edemezsiniz.
İstemez Fatih. Ben kızımın odasında kalırım.
Doğa lütfen orada rahat edemezsiniz. Seni düşünüyorum. Kızımı düşünüyorum.
Ya Fatih, anlamıyor musun ya? Anlamıyor musun? Ben bu odada kalamam. Anlamıyor musun?
Ben seni çok seviyorum.
Fatih kes sesini. Kes sesini Fatih.
Seni çok seviyorum biliyorum. Kızdırdım seni, üzdüm.
Fatih sus, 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 sus.
Hata yap.
Seninle konuşmak istemiyorum. İstemiyorum seninle konuşmak, anlamıyor musun? Sen kendinden başka hiç kimseyi sevemezsin. O yüzden bana böyle hikaye anlatma. Ben buraya kızım için geldim. Onun yanından asla ayrılmayacağım. O yüzden bize böyle yalandan iyilik yapmana da hiç gerek yok. Sen benim gözümden öyle bir düştün ki bir daha asla, asla yan yana gelmeyeceğiz Fatih. Şimdi çık. Çık giyineceğim. Hadi.
Ya nefret ediyorum senden.